Özleyeceğim seni. Özleyeceğim seni. Sen? Ya sen?
Ben de
Sen de ne? Sen de?
özleyeceğim. Günaydın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, eniştem gelmiş. Tam da kahvaltının üstüne geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Lütfen rahatsız olmayın.
Hoş geldin oğlum. O zaman hemen otur bak, biz de seni bekliyorduk. Buyur. Canan. Kızım hadi kalk çayları doldur.
Otur otur, ben koyuyorum.
Nasılsın oğlum? İşler güçler nasıl?
İyi, sağ olun. Her zamanki gibi.
Düğün hazırlıkları nasıl gidiyor?
Bir sorun yok, her şey yolunda.
Öyle fazla masraf yapmaya gerek yok. Yani her şey kararında olsun. Bizim çevremiz malum. Çok fazla göze batmamak lazım.
Aşk olsun dayıcığım. Yani Zehra'mız kaç kere evlenecek değil mi?
Tamam, sorun yok.
Hay Allah, görüyor musunuz? Nasıl da unuttum. Memleketten gelirken otlu peynir getirmiştim ama onu sofraya koymayı unutmuşuz. Kızım hadi kalk getir.
Yok, hiç gerek yok, zahmet etmeyin.
Hayır Zehra, hadi kızım kalk.